Sevgili Turgut Gönül, Profesör Doktor Turgut Gönül, zootekni alanında, ıslah alanında çok ciddi emekler ve çok ciddi iz bırakmış bir hocadır. Kendisi babamın da hocasıdır.
Ben geçen yıl Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Mekanizasyon veya yeni adıyla Tarım Makineleri ve Teknolojileri Mühendisliği bölümünden profesör ünvanı ile mezun oldum. Ben yıllarca hayvancılıkta mekanizasyon çalıştım. Ve hayvancılıkta mekanizasyon deyince burada adını da anmak istiyorum. Uzun yıllar sektörde en iyi konuşabildiğim, dertleşebildiğim ve geleceği hayal ettiğim Ömer Tömek hocamızın adını da burada anmak istiyorum. Çünkü Turgut Gönül adını ben en çok Ömer Tömek'ten duydum. O nedenle bana bu görev verildiği için onore oldum. Çok teşekkür ediyorum. Bir de Levent Türkmut, yine uzun yıllar beraber çalıştığımız hocası olduğunuzu biliyorum. Onlar adına da bu plaketi size vermekten şeref duyuyorum. Emeklerinize çok çok teşekkürler. Çok doğru bir ödül veriliyor dernek tarafından. Ben de buna vesile olduğum için teşekkür ediyorum.
Aslında bunu bana vermenize vesile olan Ömer, rahmetli Ömer diyeyim, gerçekten memleketine ve özellikle de sığırcılık alanında bu ülkeye büyük hizmetler vermiştir ve çok iyi öğrenciler yetiştirmiştir. Ben esas itibariyle hayvan genetiği üzerinde çalıştım. Daha çok küçük evciller ve bir de sığırcılıkta özellikle süt verimi ve kontrolüyle ilgili bazı çalışmalar yaptım. Ama ıslah konusunda, genetik ıslah konusunda genel bilgileri hiç ihmal etmedim. Ve bu arada koyunculukta da bazı önemli girişimlerimiz oldu. Ama bunlar içinde en iyi sonuç veren yine sığırcılık oldu. Çok teşekkür ederim ve başta Ömer olmak üzere bütün hizmeti geçen arkadaşlara, Ömer'e rahmet dileyerek sağlıklı, başarılı günler dilerim.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Eşim vefat etti. Kaybettik onu ama bu vesileyle ona da ödül verilmiş gibi oldu. Çok mutlu oldum.
Uygun hocamız biraz önce sevgili Sümer'in de söylediği gibi hem hoca hem meslektaşımız hem benim de rol model aldığım bir akademisyen. Sümer'in dediği gibi gene organik tarım dediğiniz zaman bütün Türkiye'de ve dünyada siz akla geliyorsunuz ama akademisyen tarafından baktığınız zaman fakültenin özellikle İspanya, İtalya ile olan ilişkilerinde birçok akademisyenin oralara gitmesinde, orada eğitim görmesinde, oralarla proje yapılmasında da çok büyük örnekler gösterdi. Bir ekleme daha, işte Tarım 4.0'dan bahsediyoruz. Organik tarım deyince herkesin aklına böyle doğal, işte daha basit yöntemlerle, geleneksel yöntemlerle tarım yapmak akla geliyor ama Uygun Hoca bundan 4-5 sene önce belki daha fazla akıllı tarımın organik tarımda uygulanmasına öncülük de etmiştir. O açıdan her şey için teşekkürler.
Çağatay, biz Özcan diye bildiğimiz için Çağatay Özcan Bey o farkındalığı vurguladı. Ben o nedenle tekrarlamıyorum. Ama hepimiz, sizler de hiçbir karşılık beklemeden bazı en azından tarıma ilişkin konuları bir adım öteye götürebilir miyiz diye çalışıyoruz. Ama bunun tabii ki görülmesi, farkında olunması da o geçmiş yıllara verilen bir artı olarak bir yerlerde saklı kalıyor. Onun için ben teşekkür ediyorum. Gençlere bir iki söz söylemek istiyorum. Öncelikle gençlerin olması çok önemli. Çünkü geleceğimiz. Tarımda bu daha da önemli. Ben tarım eğitimi konusunda da çalıştım. Ve tarımı, yani şu an girişte konuştuğumuzda Ziraat Fakültesi öğrencileri de var. Onlara tekrar olmasın ama yaşam bilimi, yani yaşamınızın her anı, bastığınız toprak, yediğiniz besin maddesi, içtiğiniz su hepsi tarımla ilgili. Dolayısıyla tarımın önemini gelecek tartışıldı. Orada kilit nokta bilgi. Artık bilgiyle yapmıyorsanız tarımı, tabii teknoloji onun bir parçası, hiçbir şekilde ne rekabet şansınız var ne de bir adım ilerleme şansınız var. O nedenle ben bu toplantının da çok önemli çarpan etkisi olduğuna inanıyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
Bence daha önemlisi bizlere ve gençlerimize rol model teşkil etmek. Kimler rol model olabilir diye sorduklarında işte bu insanlar demek için aslında. Geçen yıl sevgili Cemal Talu, sevgili Tahir Yavuz ve Selçuk Bilgi Başkanımıza ödüllerini vermiştik. Tabii ki emek deyince kooperatif geliyor insanın aklına. Fatih Bey burada değil mi? Heh, oradasın. Tamam. Çünkü şöyle bir kurgu yaptık. Bir kooperatifçiye ödül vereceğiz bugün. Ve bir kooperatifçinin elinden olsun istiyoruz. Gelecek nesil gelsin sahneye. Bir önceki nesle bir ödül takdim etsin istiyoruz. Sevgili Çağatay Özcan Kokulu'yu buraya davet ediyoruz.
Verdiğiniz emeklerden dolayı kooperatifçiliğe çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bıraktığınız noktadan devam etmek dileğimiz. Çok teşekkür ederiz.
Fark edilir olmak, yaptığınızın anlaşılır olması bütün yorgunluklarınızı gideriyor. Bugün bütün yorgunluklarımı burada bırakıyorum ve aynı hızla 18 yaşındaki duygularımla yola devam. Tire Süt Kooperatifi'nin elinden almış olmak benim için biraz daha güzel. Sibel Hanım'a hem teşekkür ederim böyle çok ince ve çok zekice bir uygulama için. Tire bu yolda beraber yürüdüğümüz, karşılıklı dayanışma ve yardımlaşma içinde olduğumuz, bütün problemlere birlikte göğüs gerdiğimiz bir kooperatif kardeşimiz. Bizim ürünlerimiz Tire'de, Tire'nin ürünleri bizde satılır. Bir işbirliği içindeyiz. Bu duygularla bizim için bu ödül biraz daha anlamlı oldu. Teşekkür ederim. Bu duyguları bize tekrardan yaşatan ve emeği geçen bütün arkadaşlarıma içtenlikle teşekkür ederim yorgunluklarımızı aldığı için.
Sevgili izleyenler, bugün İzmir Ticaret Odası'nın aslında ev sahipliğinde eski binasında düzenlenen 3. Tarım Yatırım Etki Zirvesi'ndeyiz. Geçenlerde Tarım Fuarı'nda programı yarım bırakmıştık. Bugün de Gödence Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Sayın Özcan Kokulu Başkanımla beraber zirveye katıldık. Kendisi de bugün anlamlı bir ödül aldı. Ödüle gelmeden önce hem tarım fuarı hakkında kısaca bir nasıl geçti diye bir kendisinden bilgi alacağım. Sonra bugünün anlam ve önemiyle ilgili kendisiyle söyleşi yapacağız. Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Başkanım bugün tabii önemli bir gündü aslında sizin için de bir zirve düzenlendi, bir ödül aldınız ama ödüle gelmeden önce geçenlerde düzenlenen tarım fuarında ben sizi bulamadım. Tarım fuarı hakkındaki düşünceniz nelerdir başkanım? Nasıl geçti?
Şu anda tarım fuarları biliyorsunuz, tarımsal üretim yapan kuruluşların geniş kitlelerle buluşma konusunda önemli bir köprü görevi görür. Gödence Tarımsal Kalkınma Kooperatifi bu tip etkinlik ve fuarlara katılmaya özen gösteriyor. Çünkü bu çiftçimizin, üretim yapan kooperatifimizin tüketiciyle buluşması için önemli bir olay olarak görüyoruz. Fuarlar bizim için rutin, Bir iş kolu olarak görebiliriz.
Devam ediyor. Nasıl geçti başkanım bu sene fuar?
Başarılı geçti.
Güzeldi değil mi yine?
Başarılı geçti.
Katılım da yoğundu galiba.
Katılımlı oldu. Standımız izlendi. Pozitif etkiler aldı. Dolayısıyla fuarlara katılmaya devam ediyoruz. Şu anda da Ankara'daki bir fuardayız. Ankaralı tüketiciyle de buluşma konusunda önemli adımlar attık.
Çok güzel. Başkanım dediğim gibi bugün 3. Tarım Yatırım ve Etki Zirvesi'nde bir ödül aldınız. Bu ödül töreniyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle söylemek lazım Mesut Bey, yaptığınızın fark ediliyor olması, görülüyor olması bizim için şöyle önemli. Bütün yorgunluklarınızı bırakıyorsunuz. Hissediliyor olmak, efendim yaptığınız işin anlaşılıyor olması güzel bir olay. Ben ödüllere bu bağlamda bakıyorum. Biliyorsunuz Gödence Ulusal Tarım Başı Ödülleri de biz de ödüller veriyoruz.
Evet, beraberdik.
Başarının görülmesi, anlaşılması, görülmesi yetmiyor, anlaşılması da çok önemli. Bu ödüller başarının anlaşılıyor olması bağlamında bizleri mutlu ediyor. Olaya böyle bakıyorum. Gödence'deki yapılan çalışmaların kitlelerce görülmesi, anlaşılması bizim çalışma şevkimize katkı sağladığını söyleyebilirim.
Başkanım çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.